Merhaba, ben Erol. Fiyat bütçesini fazla zorlamadan uygun fiyatlı ve gerçekten performanslı cihazları telefon kısmı için teker teker inceleyeceğiz. Bildiğiniz gibi Türkiye şartlarında hani bir telefon almak gerçekten zor. 30 bin 40 bin TL bantlarına çıktığın zaman asgari ücretli birisi için gerçekten 2-3 ayını feda etmek gibi bir şey oluyor. Burada da gerçekten uygun fiyata alabileceğiniz en performanslı telefonları sizlerin önüne çıkarmaya çalıştım. Gerçekten aralarında güzel cihazlar var. Yani bütçeyi fazla zorlamayacağız. Zaten video içerisinde bunu da göreceksiniz. Bunun yanında bu tarz videolar için de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bana da destek olmak isterseniz alt taraftan yine destek olabilirsiniz. Bunları da yaptıysanız gelin hep birlikte ilk fiyat performans ve uygun fiyatlı telefonumuzdan başlayalım. Şimdi ilk telefonumuz Tecno Camon 18P. Bu modele baktığımız zaman 7000 TL güncel olarak satılıyor. Öncelikle fiyatını gerçekten hak eden bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Daha ucuz fiyata maalesef ki telefon bulunmuyor. 6.8 inçlik IPS LCD 120 Hz destekleyen kaliteli olması da yine idare edecek bir ekranla birlikte geldiğini söyleyebilirim. Parlaklık kısmında yine çok da yeterli olması da yine görebiliyorsunuz. 5000 mAh bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 33 Watt'la da birlikte ortalama olarak 65 dakika içerisinde telefonumuz 0'dan 100'e şarj olabiliyor. Ana kamerası gündüzleri gerçekten güzel bir performans veriyor. Lakin OIS desteği bulunmuyor, EIS desteği bulunuyor. Bu da yine idare ettiğini söyleyebilirim. İkinci kamerası 2x optik zoom kamerası ve üçüncü kamerası ise derinlik algısı kamerası olarak geliyor. Gündüzleri gerçekten güzel bir performans verebildiklerini söyleyebilirim. Ön kamerası ise yine gündüzleri idare eder, lakin geceye geldiğin zaman çok yüksek performans vermeyecektir. MediaTek'in Helio G96 işlemcisinden güç alan telefonumuz Antutu 10 kısmında 420-430 bin puanları alabiliyor. PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 60, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'te oynatabilecekken çoğu zorlayıcı işlemlerin altından orta düzey olacak şekilde kalkabiliyor. Uzun vadede donma kasma kesinlikle yaratmayacaktır ve ısınma konusunda ise çok fazla sorun yaşatmayacaktır. 8 GB RAM, 128 GB depolama alanı da bulunurken 5G desteği yok, NFC desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek var. Sertifikaları bulunmuyor. Mono hoparlörün kalitesinin yine yeterli olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu yan taraftan geliyor. Kutusundan ise bütün aparatlar çıkıyor. Bu telefonu 7000 TL'ye en uygun fiyatlı bir şekilde seçebilirsiniz. Daha uygun fiyata mantıklı farklı bir cihaz bulamadım. Diğer telefonumuz Samsung Galaxy M34 5G. Bunu koyma nedenlerinden en büyük nedeni gerçekten 8500 TL süper özelliklerle birlikte geliyor ve bence şu an alınabilecek en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Ekran kısmında AMOLED 120 Hz birlikte geliyor. Batarya kısmında 6000 mAh olarak gelirken bir günü değil ikinci günü bile rahat bir şekilde çıkartabiliyor ortalama kullanımda. 25 Watt'la da birlikte 1,5 saati aşan süreler içerisinde 0'dan 100'e şarj alıyor. Kamera kısmında A24'e göre biraz daha başarılı. A25 ile neredeyse aynı performansı veriyor. Bunun dışında ana kamerası gündüzleri idare eder. Geceye geldiğimiz zaman ise fotoğraflarda idare etse de videolar kısmında geride kalıyor. Geniş açı ve makro çekim kamerası da aynı. Gündüzleri yine güzel performans veriyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman kesinlikle iyi bir iş çıkartamıyor. OIS desteği var. Titreşimleri biraz daha güzel engelliyor. Ön kamera kısmında ise A24'te neredeyse aynı. Yani gündüzleri yine dediğim gibi güzel bir performans verebilir.
Geceye geldiğimiz zaman da burada grenleme, kumlanma maalesef ki başımızı ağrıtıyor. İşlemci kısmında Exynos 1280 işlemcisi var. Bu işlemciyle birlikte 490.000 puanları AnTuTu V10 kısmında alabiliyorsunuz. Ayrıyeten de orta ayarlarda 60 FPS, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'i PUBG gibi oyunlarda verebiliyor. Zorlayıcı işlemlerin altından da ortalama düzey kalkabiliyor. 5G desteği var, NFC desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanız gerekiyor. Maalesef ki dayanıklılığı yok. Mono bir hoparlörü var. Ayrıyeten de parmak izi okuyucusu yan taraftayken son olarak 4 yıl güncelleme desteği yine Samsung Galaxy M34 5G'de bulunuyor. A25'i de burada yine tercih edebilirsiniz. Tek eksi yönü 5000 mAh batarya ile birlikte geliyor. Diğer özellikleri neredeyse başa baş gidiyor. Onda da yine 4 yıl güncelleme desteği bulunuyor. Şimdiki telefonumuz ise Redmi Note 12 Pro 5G. Bu modeli neden buraya koyuyorum? Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu telefon ithalatçı garantili olarak satılıyor. Yani Türkiye garantili olarak satılmıyor ve uygun fiyatla yani 9500 ile 10.000 TL arası satıldığı için listeye koyuyorum. Gerçekten ithalatçı garantili olsa bile süper özelliklerle birlikte geliyor. Bu telefon burada AMOLED 120 Hz desteğiyle birlikte geliyor. Ekranı gerçekten kaliteli ve akıcı bir ekranı var. Parlaklık kısmında biraz geride. Batarya kısmında 5000 mAh bataryası bir günü yine ortalama kullanımda rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 67 Watt'la da birlikte 45 dakika içerisinde 0'dan 100'e şarj oluyor. Kamera kısmında M34 5G ya da A24'e göre biraz daha başarılı. Gündüzleri çektiğiniz fotoğraflar, videolar gerçekten güzel. Geceye geldiğimiz zaman fotoğraflarda idare etse de videolar kısmında ana kamerası çok yüksek performans veremiyor. OIS desteğinin de güzel çalıştığını söyleyebilirim. Geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası var. Bunlar da gündüzleri yine güzel bir performans veriyor. Lakin gece grenlenme ve kumlanma başınızı ağrıtıyor. Ön kamera kısmında ise diğer telefonlara nazaran biraz daha güzel bir performans veriyor. Sadece geceleri videolar kısmında yine biraz grenlenme ve kumlanma oluyor. Bu yüzden dolayı güzel bir performansı ön tarafta geceleri alamıyorsunuz. EIS desteği de var. Titreşimleri güzel bir şekilde ön taraftan engelleyebiliyor. Bunun yanında DxOMark V5 puanında 102 puanları alabiliyor. M34 5G'nin puanı ise 92 olarak da karşımıza çıkıyor. İşlemci kısmında ise Dimensity 1080 işlemcisi var. AnTuTu V10 kısmında 550.000 puanları alabiliyor. Bunun yanında PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 60, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'te rahat bir şekilde oynatabiliyor. Zorlayıcı işlemlerin altından da biraz da olsa rahat şekilde kalkabiliyor. Ayrıyeten 5G desteği var, NFC desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları bulunuyor. Ayrıyeten çift hoparlörün kalitesinin gerçekten güzel olduğunu söyleyebilecekken parmak izi okuyucusu yan tarafta bulunuyor. Kutusundan bütün aparatlar çıkıyor ve maalesef ki güncelleme desteği Redmi Note 12 Pro 5G'de bulunmuyor. Diğer bir modelimize geldiğimiz zaman Redmi Note 13 Pro 4G. Evet, çok yüksek özellikleri yok. Evet, gerçekten hani alınacak da alınmayacak arasında bir telefon ama yine 10.000 TL bantlarına Redmi Note 13 Pro 4G'yi de tercih edebilirsiniz. 6.67 inçlik AMOLED 120 Hz destekleyen bir ekranı var. Gerçekten kaliteli bir ekranı biraz da olsa sunabiliyor. Parlaklık kısmı ise 1300 nit ile birlikte yettiğini söyleyebilirim. Ekran dayanıklılığı ise biraz geride kalıyor.
Bataryası 5000 mAh olarak geliyor. Bir gün ortalama kullanımda çıkartabiliyor. 67 Watt'la da birlikte 45 dakika içerisinde şarj olurken ana kameramıza geldiğimiz zaman 200 megapiksel değerinde OIS desteği var. Gündüzleri ve geceleri fotoğraflarda mükemmel işler çıkartıyor. Geceleri videolar kısmında çok yüksek performans veremiyor. Geniş açı ve makro çekim kamerası gündüzleri yine idare ederken gece geldiğimiz zaman çok yüksek performans maalesef vermeyecektir. Ön kamerası için de aynısını söyleyebilirim. Yani gündüzleri evet güzel bir performans verebiliyor. Lakin geceye geldiğimiz zaman kesinlikle geride kalıyor. Donanım kısmına baktığımız zaman MediaTek'in Helio G99 işlemcisi var. Bu işlemcimize 8 GB RAM, 256 GB'lık depolama alanı eşlik ediyor. AnTuTu kısmında 450 binlik puanlara ulaşan bu işlemcimiz bunun yanında PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 60, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'te oynatabilirken çok zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkamıyor ama orta düzey işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. Uzun vadede çok fazla donma kasma yaratmayacaktır. 5G desteği bulunmuyor, zaten aramayın. NFC desteği, kızılötesi sensör desteği var. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok ama sertifikaları çok yüksek değil. Bunu da söyleyeyim. Çift hoparlörün kalitesi gerçekten mükemmel. Bunun yanında 3 yıl güncelleme garantisi var bu telefonun. En az 2027 yılına kadar bu telefon güncelleme alacaktır. Son olarak da kutusundan bütün aparatları çıkıyor. Yine bu telefonu da bu fiyatlara tercih edebilirsiniz. Şimdi diğer bir modelimiz Samsung Galaxy A35 5G. Bu modeli buraya koyma sebebim Redmi Note 12 Pro 5G'den çok fazla hani ileriye gittiğini söyleyemem. Yine biraz gerisinde kalıyor ama Türkiye ürünü ve bunun dışında güncel bir ürün olduğu için Samsung Galaxy A35 5G'yi de yine listenize ekleyebilirsiniz. 13.500 TL satıldığı için de bence yeterli bir fiyat olduğunu söyleyebilirim. Öncelikle Super AMOLED 100 Hz destekleyen bir ekran var. Çok kaliteli değil, 1000 nitlik parlaklıkla da birlikte güneşli havalarda ekranı az da olsa görebiliyorsunuz. Ekran koruması ise dayanıklı bir şekilde karşımıza çıkıyor. 5000 mAh bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 25 Watt'la da birlikte ortalama olarak 90 dakika içerisinde telefonumuz şarj olurken kablosuz şarj desteği maalesef ki telefonumuzda bulunmuyor. Ana kamerası günümüz için yeterli. Geceleri bile güzel fotoğraflar ve videolar çekebiliyor. Lakin çok karanlık ortamlarda biraz grenlenme başımızı ağrıtabiliyor. OIS desteğiyle birlikte titreşimleri güzel bir şekilde engelleyebilirken kameramız 50 megapiksel değerinde ve f1.8 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. Geniş açı kamerası geceleri çok iyi performans vermesi de gündüzleri güzel bir performans verebiliyor. Makro çekim kamerası da özellikle ışıklı ortamlarda çok güzel yakın çekimler yapabilmenize imkan sağlıyor. Ön kamerasına geldiğimiz zaman M34 5G ile çok farkı bulunmuyor. Sadece geceleri fotoğraflar kısmında biraz daha güzel fotoğraflar çekiyor. Gündüzleri ise yeterli. Son olarak da DxOMark Kamera V5 puanına baktığımız zaman 104 puanları bu telefonun kameraları alabiliyor. Exynos 1380 işlemcisi burada güzel bir performans veriyor. AnTuTu kısmında 620.000 puanları alabiliyor.
PUBG gibi oyunları orta ayarlarda 60, yüksek ayarlarda ise 30 FPS'te oynatabilecektir. Genshin Impact'te ise yüksek ayarlarda 30 FPS desteğini verebilecektir. Uzun seneler boyunca yine donma kasma yaratmadan bu telefonu kullanabilecekken 5G desteği, NFC desteği bulunuyor. Sudan ve tozdan korkmanıza gerek kalmazken çift hoparlörün kalitesi gerçekten yeterli. Parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Kutusundan hiçbir aparat çıkmıyor yine. 4 yıl güncelleme desteğiyle de birlikte bu telefonu 2028 yılına kadar güncel olarak kullanabilirsiniz. Son telefonumuza geldiğimiz zaman Poco X6 Pro. Öncelikle 17.000 TL güncel olarak satılıyor. Bu telefonu neden almalısınız? Ekran, batarya ve işlemci kısmında gerçekten mükemmel. Kamera kısmında da idare ediyor. Özellikle işlemci kısmında süper özelliklerle birlikte geliyor. 17.000 TL'lik bu telefon neler sunuyor? Gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle ekranımız AMOLED 120 Hz desteğiyle birlikte geliyor. Gerçekten kaliteli ve gerçekten parlak bir ekranı önümüze sunmuşlar. Bunun yanında bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. 5000 mAh olarak geliyor. 67 Watt'la da birlikte şarjınız biterse 45 dakika içerisinde telefonumuz şarj oluyor. Ayrıca ana kameramız 64 megapiksel değerinde ve f1.7 diyafram açıklığına sahip olarak geliyor. OIS desteğiyle de birlikte titreşimleri engelleyebiliyor. Gündüzleri yeterli, geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermez. Bunun yanında geniş açı kamerası ve makro çekim kamerası yine gündüzleri işlerinizi idare eder. Lakin geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermeyecektir. Ön kamerası için de aynısını söyleyebilirim. Yani gündüzleri idare eder. Lakin geceye geldiğimiz zaman yine yüksek performans vermez. EIS desteği de ön tarafta bulunuyor. Videolar çektiğiniz zaman titreşimleri az da olsa engelleyebiliyor. İşlemci kısmı gerçekten başarılı. Dimensity 8300 Ultra işlemcisi var. Burada 1.5 milyon puanları Antutu kısmında alabiliyor. PUBG'de en düşük ayarlarda 90 FPS verebilecekken ayrıyeten en yüksek ayarlarda bütün oyunları 60 FPS'te rahat bir şekilde oynatabiliyor. Donma kasma yaratmadan uzun seneler boyunca bu telefonu kullanabilecekken tek eksiği kamera arayüzünde hafiften bir donma efekti yaratıyor ama çektiği fotoğraflar yine başarılı. 5G desteği, NFC desteği var. Bunun yanında sudan ve tozdan korkmanıza gerek yok. Sertifikaları bulunuyor. Çift hoparlörün kalitesi kesinlikle yeterli ve ses seviyesinin de iyi olduğunu söyleyebilirim. Parmak izi okuyucusu ekranın altından gelirken 3 yıl güncelleme desteği var. Kutusundan da bütün aparatları çıkıyor. Gidip de farklı bir aparat almanıza gerek kalmıyor. Ayrıca Poco X6 Pro'nun yanında Samsung Galaxy S22'ye de bakabilirsiniz. Biraz ısınan bir telefon ama özellikle kamera kısmında ve işlemci kısmında sizlere hitap edecektir. Alınabilecek en mantıklı uygun fiyatlı telefonlar bu şekildeydi. Peki bu serinin devamı habire gelsin mi? Yani 2 ayda bir, 3 ayda bir böyle bir serinin devamı gelsin mi? Yorumlar kısmına bekliyorum. Yorumlar kısmına yazdım. Oradan direkt gelsin ya da gelmesin diye hani yazabilirsiniz. Eğer ki talep çok fazla olursa tabii ki de bu serinin devamı gelecek. Bunun yanında sizleri de fazla tutmak istemiyorum. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.